Kitaba Dair'in 109. programına hoş geldiniz. Ahmet Kuyaş Hoca konuğumuz olacak bu hafta. Kırmızı Kedi yayınlarından çıkan 100. Yıl Notları kitabı üzerine konuşacağız. İki program çekeceğiz bu kitapla ilgili olarak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hemen başlayayım. Eski yazılarınızı toplamışsınız. DS tarih mi denir? Eski NTV tarih ve şeydeki Oksijen gazetesindeki kimi yazılarınızı toplamışsınız. Onları biraz daha dipnotlarla zenginleştirmişsiniz. Çok güzel bir derleme olmuş. Eski yazılarınız olması, kitabı biraz daha yani aynı konuları bir araya getirmesi gerçekten de çok hoş bir kitap olmuş. Erken Cumhuriyet dönemi mi diyelim ya da 1918-1923 arası Cumhuriyet'in hemen öncesi dönemle ilgili çok güzel bir kaynak var elimizde. Elinize kolunuza sağlık. Ben hemen ilk sorumla başlamak istiyorum. Gerçekten o kadar çok <laughs> soru sorabilecek şey var ki şeyle ilgili. Hocam siz milli mücadele dönemini 19 Mayıs'tan daha erken tarihte başlatıyorsunuz kitabınızda.
Evet, doğru.
Ve hatta Mustafa Kemal'in 8 Haziran'da 19 Mayıs'ta Samsun'a çıkmasından sonra 8 Haziran'da geri çağrılıyor. Siz de diyorsunuz ki tam aslında isyan bu zamanda başladı ya getiriyorsunuz.
Evet.
Ben o zaman şöyle sorayım. Milli mücadele ne zaman başladı? Bu 8 Haziran esprisi, daha doğrusu 10 Haziran'da İslam başladı diyorsunuz. 8 Haziran'da geri çağrılıyor. 9-10 Haziran'da isyan başladı diyorsunuz. Tam olarak ne demek istiyorsunuz diye sorarak başlamak istiyorum hocam.
Evet. Şimdi efendim Mustafa Kemal Paşa'nın isyanıyla milli mücadele apayrı şeyler. Milli mücadele anılardan kesin olarak gördüğümüz kadarıyla hemen Mondros bırakışmasından sonra başlıyor.
Evet.
Yani mesela Mondros bırakışmasının metni ilk defa Erzurum'a geldiğinde daha 1-2 gün sonra, belki 1 Kasım, 2 Kasım, çünkü Süleyman Necati Güner'i gün vermiyor anılarında. Subay doktor bir arkadaşıyla birlikte bakıyorlar, eyvah örgütlenmemiz lazım, burası Ermenistan olacak diyor. Aynı şekilde biliyorsunuz Aralık ayından çok güzel bir anımız var. Gene meşhur Erzurumlu bir kişi İstanbul'da Erzurum'un Osmanlı Devleti tarafından bırakılması Ermenistan'a tehlikesi karşısında hemen gittim Sirkeci'de Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'ne üye oldum diyor. Dolayısıyla milli mücadele hemen Mondros bırakışmasıyla başlayan ve eğer barışı sağlamanın sonuç olduğunu düşünecek olursak Lozan'la biten bir şey. Ama maalesef
Zaten Mondros'un hemen ertesinde Müdafaa Hukuk ve Reddi İlhak Cemiyetleri kurulmaya başlanıyor. 19 Mayıs çok geç bir tarih.
tabii efendim, tabii. Dolayısıyla benim bir iki yerde söylediğim bir şey çok önemli. O da Mustafa Kemal Atatürk'ün kişisel öyküsüyle milli mücadelenin öyküsünü birbirine karıştırmamak lazım.
Doğru hocam.
Bu çok önemli. Tabii burada siz de biliyorsunuz, Nutuk 19 Mayıs'la başladığı için herkesin şeyi orada, gözü kulağı orada. Bu bir. İkincisi, maalesef ülkemizde milli mücadeleyle Kurtuluş Savaşı, ki biliyorsunuz kitabımı dikkatli okuduğunuz anlaşılıyor. Ben Anadolu Savaşı diyorum.
Tabii hocam.
Anadolu Savaşı ile milli mücadeleyi eş anlamlı görüyor birçok insan. Halbuki Kurtuluş Savaşı resmi yayınlarda, mesela Genelkurmay'ın Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Dairesi Başkanlığı'nın yayınladığı bir sürü belge var. Bunların konduğu kitaplar hep 19 Mayıs 1919'da başlatıyor Kurtuluş Savaşı'nı.
Evet hocam.
Bu tamamen yanlış bana kalırsa.
Doğru hocam.
Kurtuluş Savaşı ve burada aslında çok ilginç bir şekilde bize 10 yıllardan beri ah Atatürk, vah Atatürk diye durmadan laf eden insanlar Nutuk'u doğru dürüst okumamışlar.
Nutuk'ta Atatürk 16 Mart 1920'de başladığına dair çok güzel laflar ediyor. Kendisi zaten bütün ülkeye yayınladığı meşhur bir tebliğ var. O gün bizi savunmaya davet ettiler diyor. Sanki
Hocam araya girerek minicik bir şey söyleyebilir miyim? Çok özür dilerim.
abi
Cemil Koçak Hoca'nın hangi kitabı unuttum şimdi. Türkiye'nin en az okunan iki kitabı diyor. Biri Kur'an'dır diyor, biri Nutuk'tur diyor. <laughs> Benim çok hoşuma gittiği için paylaşmak istedim.
<laughs> Vallahi güzel söylemiş. Ama
<chuckles>
ne kadar doğru ne kadar yanlış onu bilmiyorum. Çünkü şimdi Nutuk çok sorunlu bir metin.
Tabii yani. <coughs>
Okunuyor bana kalırsa ama anlaşılmıyor. Birçok nedeni var ama isterseniz onlara girmeyelim. Ben bunları zaten bir dizi yayında İstanbul'da bu Kıraathane Edebiyat Evi'nin yaptığı yayında anlattım.
Biliyorum hocam.
Dolayısıyla okunuyor bana kalırsa ama öyle işte anlamadan okunuyor. Olaylar vesaire filan. O yüzden Cemil Hoca ne kadar haklı bilmiyorum. Ama güzel <laughs> söylemiş yani.
<chuckles>
Kur'an başka bir şey. Çünkü Kur'an'ı mesela ben ailemden biliyorum. Annem çok okurdu ama nasıl okurdu? Türkçe çevirisini okurdu.
<coughs>
Besim Atalay'ın 12-13. Yüzyıllarda yapılmış olan Kur'an çevirilerinden topladığı Kur'an'ı Türkçe okurdu. Tabii millet Arapça okuyunca <laughs> gene benim Nutuk'ta söylediğim gibi okuyup ama anlamama diye bir sorun var yani.
<laughs> <chuckles> Hocam bu 8 Haziran, 10 Haziran'a dönecek olursak o ara ne oluyor? Siz Rubikon'u geçmek diyorsunuz hocam.
Vallahi şimdi Mustafa Kemal Paşa'nın o günlerde artık yavaş yavaş İstanbul'un memuru olmaktan çıkıp İstanbul'a karşı bir meşrutiyet hareketinin başına geçmesi diye bir süreç başlıyor.
Evet hocam.
Bunun başlangıcı tabii bütün bunlar sizin söylediğiniz tarihlerde oluyor ama kesin tarih 20 Haziran. Yani Samsun'a çıkışından tam bir ay sonra bu, evet, meşhur, yok, Amasya'dan 2 gün önce
Amasya. Evet doğru.
Refik Halit Karay'ın Posta ve Telgraf Umum Müdürü Refik Halit Karay'ın postanelere gönderdiği bu direniş örgütlerinin aralarındaki yazışmalara ilişkin telgrafları kabul etmemesine dair emiri böyle zehir zemberek bir şekilde eleştiriyor Tabii bu sadece Refik Halit Karay'ın verdiği emri değil, İstanbul hükümetinin emrini eleştirmek oluyor. Orada güzel bir siyasal manevra var. Hükümeti doğrudan doğruya eleştirmeden fena halde eleştirmiş oluyor. Yani o zaman başlıyor isyan ve bu bir isyan. Niye isyan? İstanbul'da aşağı yukarı işte Haziran ayının başında olduğumuza göre 5 aydır başlamış olan yeni bir mutlakiyet rejimine, anayasasızlık yönetimine isyan ediyor. Ama bu anayasasızlık yönetimine isyan etme, yani bir şekilde 1908'in 23 Temmuz'un öncesine dönmüş vaziyetteyiz. 4 Ocak 1919'dan itibaren.
Doğru.
Ama Mustafa Kemal Paşa hiçbir zaman meşruti monarşiye geri dönme devrimi diyebileceğimiz bir şeyden söz etmeden bütün bu işleri vatan müdafası başlığı altında yapıyor. Ve o sayede de müthiş bir meşruluk kazanacak. Tabii bu da bildiğiniz gibi İstanbul'un hiç hoşuna gitmeyecek. Değil mi? Yani Damat Ferit Paşa, yani başbakan o zamanki, işte Erzurum'da, Sivas'ta bir şekilde Mustafa Kemal Paşa'yı ve bu giriştiği mücadelede yanında duran Rauf Bey'i, Rauf Orbay'ı hep tutuklatmak ve İstanbul'a getirtmek.
Tabii.
Hatta Sivas'a gelindiğinde iş artık tutuklamanın da ötesine gidiyor. Çünkü canlı ya da ölü ele geçirilmesi gerekir demeye başlıyor artık Sivas'ta. Sivas sırasında, Sivas Kongresi sırasında.
Hocam bu şeyi de manda meselesine de kitabınızda ayrı bir yer ayırmışsınız. Bir de belge Halide Edip Hanım'ın The Times'ta, evet, The Times editörüne yazdığı bir şey de mektubu diyeyim, onu da ilave etmişsiniz.
Evet. Evet.
Halide Edip ben diyor manda diyor kastetmedim diyor. Başka bir şey kastediyor. Manda meselesi asıl Sivas Kongresi'nde ama Erzurum Kongresi'nde de gündeme geliyor.
Evet.
Bu çok tartışılıyor hocam. Manda meselesini bir de sizden dinleyebilir miyiz?
Efendim şimdi bu çok nazik bir konu. Çünkü Mustafa Kemal Paşa manda konusunda Nutuk'ta anlattığı gibi davranan birisi değil. Ve öyle davranmadığını da Nutuk'ta belki biraz dalgınlıkla vesaire çelişik bilgiler vererek kendini ele veriyor. Bunun üzerinden de bir Mustafa Kemal ya da Atatürk eleştirisi kurmaya çalıştığı muhafazakarlar geçtiğimiz yıllarda.
Evet.
Atatürk de aslında mandacıydı. Ha ha bak kendini ele vermiş Nutuk'ta diyor. Bu doğru. Ama asıl <laughs> mesele şu. Manda denilen şey manda değil. Yani eğer mandanın ne olduğunu işte biliyorsunuz, uluslararası hukuk değil mi? O zamanlar evet.
Tabii Milletler Cemiyeti zaten tanımlıyor bunu.
Yani Fransızların işte Suriye'de, Lübnan'da ya da Britanyalıların Filistin'de ve Irak'ta kurduklarını manda olarak alacaksak, bu Türkiye'de manda istiyorlar denilen insanların istediği şey manda değil. Zaten bunu gayet güzel bir şekilde Amerikalılar kendileri söylemişler. Yani bu adamların istediği manda falan değil. Bunlar mandadan böyle bize yardım edin, para verin ama ne iç işlerimize ne dış işlerimize falan karışmayın gibi böyle garip bir şey.
Evet.
Orada da tabii çok hoş bir başka bir...
Hocam özür dilerim. Bizim manda istememiz diye bir şey de yanlış. Ben ne olur düzeltin siz. Söz konusu değil. Milletler Cemiyeti'nde ben yanlış biliyorsam ne olur düzeltin. A, B, C grubu diye ayrılıyor. Osmanlı'dan ayrılan devletler, işte Alman İmparatorluğu'ndan ayrılan Kuzey Afrika'daki yerler, Okyanusya'daki adalar bilmem ne.
Evet.
Bu zaten önceden belirlenmiş.
Evet.
Yani ülkelerin kalkıp da ben manda istiyorum istemiyorum falan gibi taleplerine Milletler Cemiyeti zaten bakmıyor.
Kesin.
Yani o yüzden hani ülke içerisinde manda istemek istememek biraz, değil mi hocam?
Hayır, bakmıyor. Çok haklısınız. O yüzden zaten tabii zaten Sivas'ta ve daha önce bu işlerle uğraşanların İstanbul'da yaptıkları şey Milletler Cemiyeti'ne filan başvurmak değil. Doğrudan doğruya Amerika Birleşik Devletleri Senatosu'na ve Başkan Wilson'a şey yapıyorlar.
<chuckles>
Ya Amerika gel bize işte büyük bir abilik yap, işte para ver, bizi geliştir vesaire ama iç işlerimize <laughs> dış işlerimize karışma falan tarzında bir şey. Onu da yaparken bana kalırsa tabii onu da söyledim.
Biliyorsunuz Mustafa Kemal Paşa bunu o kadar ciddi bir şekilde bakmıyor ama işine çok geliyor. Neden? Çünkü İstanbul bu Anadolu'da örgütlenenleri iki biçimde eleştiriyor. Bir İttihatçı diyor, bir de Bolşevik diyor. Dolayısıyla siz ya Amerika gel de bana yardım et dediğiniz zaman kapitalizmin kalesi olan Amerika Birleşik Devletleri'ni davet etmiş oluyorsunuz. Bu da bir komünistin yapacağı iş değil tabii. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla orada çok ince bir de siyasal manevra var.
Evet. Yani bu Bolşevik eleştirilerine bir cevap var.
Hayır, evet tabii İstanbul bunlar komünisttir, Bolşeviktir deyince tabii bunlar da ne diyecek? Ya ben komünist olsam Amerika'dan yardım ister miyim? Kendine gel. Anlatabiliyor muyum? Ama o boyut hiç bugüne kadar söylenmemiş. Orada tabii şu var, yani siz de akraba sayılırız çünkü siz siyaset bilimcisiniz.
Evet hocam.
Yani biliyorsunuz ortak bir yanımız var tarihçiler ve siyaset bilimcilerin. Metinleri doğru dürüst okuyabilmek, satın aralarını okuyabilmek. Ama maalesef bu Türkiye'de o kadar iyi yapılabilen bir şey değil bugüne kadar ama artık ben yani bu son yıllarda yayınlananlara baktığımda hakikaten bu işi çok iyi yapan genç bir neslin yetiştiğini görüyorum. O yüzden keyfim yerinde.
Hocam 3. Meşrutiyet'ten bahsediyorsunuz. 2. Meşrutiyet diyorsunuz 4 Ocak 1919'da sona erdi.
Evet. Evet.
3. Meşrutiyet'ten kastınız tam olarak nedir? Hani genelde inkılap tarihi derslerinde ortaokulda, lisede 1. Meşrutiyet, 2. Meşrutiyet, Milli Mücadele, Cumhuriyet falan diye gider.
Evet.
Siz bir de 3. Cumhuriyet koyuyorsunuz hocam.
Şimdi biraz evvel hatırlayacaksınız. Mustafa Kemal'in o isyan bayrağını açtığı sıralarda mutlakiyete dönmüş olduğumuzu söyledim. 4 Ocak 1919'dan itibaren biz aslında artık meşrutiyette değiliz. İkinci meşrutiyet 4 Ocak 1919'da sona eriyor.
Doğru.
Ayrıca bunu ilk söyleyen de ben değilim. Bunu Sina Akşin Hoca daha önce söyledi. Ama o üçüncü meşrutiyet demiyor, son meşrutiyet diyor. Üçüncü meşrutiyet niye demediğini de anlatıyor. Çünkü elimizde maalesef <laughs> üçüncü meşrutiyet adlı bir kitap var ve o kitap hem anayasa hukuku açısından hem tarihçilik açısından tam bir felaket. Çünkü orada üçüncü meşrutiyeti 23 Nisan 1920'de açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi için söylüyor ki Yani olacak şey değil. Çünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi tamamen Osmanlı Devleti'ne karşı bir isyan olarak çıkmış bir şey. Dolayısıyla tabii Osmanlı Devleti açısından bakacak olursak ve Osmanlı hukuku açısından, anayasal hukuku açısından baktığımızda, karşı taraftan baktığımızda devrimin başlangıcı diyebiliriz. Dolayısıyla yani kesinlikle Osmanlı hukuk sistemine dahil edilmemesi gerekir.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? Peki ama ben üçüncü meşrutiyet derken neden bahsediyorum? Apayrı bir şeyden bahsediyorum. O da şu. Şimdi Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Bey'in en büyük başarıları Doğu Anadolu'daki insanlara bakın harika bir iş yapıyorsunuz, tamam vatan seviyorsunuz bilmem ne ama bu böyle bir tek Doğu Anadolu ile olacak bir şey değil. Başarıya ulaşamazsınız. İşte siz Doğu Anadolu'da, bir takım insanlar güneyde, işte Adana'da, Çukurova'da vesaire, başkaları Edirne, Paşaeli bilmem ne, kimisi İzmir, Reddi İlhak. Böyle olmaz. Biz yeniden meşrutiyetimize dönmemiz lazım. Bu kesinlikle gerekli. Çünkü bunların hepsini toptan bir şekilde seçim yoluyla ortaya çıkmış bir meclisin denetimindeki bir hükümetin yapması lazım. Dolayısıyla biz öyle Doğu Anadolu'ydu, Güneydoğu'ydu, yok Ege'ydi filan, Trakya, Paşaeli uğraşan derneklerin hepsini bir araya getirip ve İstanbul'dakileri yeniden seçim yapıp meşruti monarşiye dönmeye zorlamamız gerekir. Ve bunu başarıyor.
Hocam Tarık Zafer Tunaya Hoca ona çoban ateşlerinin bir yangına çevrilmesi diyordu. Ben çok seviyorum bu tabiri. Hep kullanırım. O Reddi İlhak Cemiyetleri ve Müdafaa Hukuk Cemiyetleri aslında çok kifayetsiz çoban ateşleri gibiyken Mustafa Kemal'in yaptığı şey o çoban ateşlerini bir Anadolu yangınına çevirmekti diyebilir miyiz hocam?
Evet. Evet. Kesin öyle. Ve bu konuda da ilk başta çok zorlanıyorlar. Yani Erzurum'da biliyorsunuz ne Rauf Bey ne Mustafa Kemal Paşa oralı değil ya da Trabzonlu değil.
Doğru.
Dolayısıyla sen ne arıyorsun burada? Biz seni delege melege falan yapmayız diyorlar. Ama orada işte Rauf Bey'in ve Mustafa Kemal Paşa'nın etkinlikleri Bu şekilde reddeden insanların yüreğinde bir telin sıkı bir şekilde titremesine neden oluyor. Nedir o? Meşrutiyete dönme ve Meclis-i Mebusan'ın yeniden açılması. Neden? Çünkü biz Rauf Bey'i, Mustafa Kemal Paşa'yı istemeyiz, bunlar başımıza dert olur bilmem ne, zaten buralı da değiller filan diyen adamların hepsi İttihatçı.
<laughs> Doğru.
Trabzon'dakiler de öyle, Erzurum'dakiler de öyle. Dolayısıyla İttihatçı dediğiniz zaman zaten Meclis-i Mebusan ve Hakimiyeti Milliye, yani ulusal egemenlik konusunda yani baş duyarlılığı bunlar olan adamlardan bahsediyorsunuz. Dolayısıyla bu konuyu vurguladığınız zaman adamların aa ya evet bunlar haklı, bizim öyle yapmamız gerekir diyorlar. Epey tabii tartışılıyor Erzurum'da. Çünkü unutmayın tam 10 gün sürüyor Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Bey'in sonunda delege olarak kabul edilmesi.
Doğru.
Dolayısıyla tabii yani Tarık Zafer Tunaya Hoca çok güzel anlatmış. Zaten biliyorsunuz onun genç nesli kabul edeceğimiz gene bir anayasa hukukçusu ve bu döneme çok ciddi bir şekilde eğilmiş Bülent Tanör de, değil mi? Aynı şeyi kongre iktidarlarında söylemişti.
Evet hocam. Evet, evet. Evet.
Değil mi? Sağda solda kongreler yapılıyor ama sonunda o işte sağda solda açılan, yakılan ateşleri büyük bir yangına dönüştüren Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey ve diğer arkadaşları ve Sivas, tabii Sivas'ta Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti.
Tabii.
Evet.
Bir programın daha sonuna geldik ama Ahmet Kuyaş Hoca'yla sohbet etmeye devam edeceğiz. Kitap üzerinde 100 yıl notları, 100. yıl notları üzerine sohbetimiz devam edecek. Kitabı bir programa sığdıramadık. Çünkü soracağım Ahmet Hoca'ya epey bir soru olacak. Ben bu haftayı Kitaba Dair 109. programını kapatıyorum. Önümüz haftaya Ahmet Hoca'yla, Ahmet Kuyaş Hoca'yla tekrar 100. yıl notları üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum.